Merhaba Captiva dostları. Kocaeli'de dördüncüsünü düzenlediğimiz Çeviker Oto'nun e, misafirperverliğinde bu, e, Captiva Kulüp buluşmamıza hoş geldiniz. Röportajlarımıza başlayacağız şimdi. Hoş geldiniz diliyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Recai Uysal, Bursa'dan katılıyorum.
E, Facebook sayfamızı nasıl buluyorsunuz?
Çok verimli, faydalı bilgiler olduğunu görüyorum. Ee, daha ben grupta yeniyim. Yaklaşık on ayım kadar oldu. Geçmişini bilmiyorum ama on ay içindeki izlenimlerim çok faydalı.
E, daha önce Çeviker Opel e, sponsorumuz biliyorsunuz. E, Çeviker Opel'e geldiniz mi? Ustalarımız nasıl? E, Murat ustamız nasıl? Murat ustamız hakkında bir yorum yapabilir misiniz? Birkaç kelime alabilir miyiz sizden?
Ee, tabii ki Murat Ustamızı şu an bugün ikinciye görüyorum. Daha önce aracı aldığımda ilk e, bakım olarak geldim. Orada tanıştım. İşinde, tecrübesinde, misafirperverliğinde çok çok iyi ve başarılı bir arkadaş. Ee, bize sağladığı katkılardan dolayı kendilerine ve ekibine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Peki Recai Bey, e, YouTube kanalımızı, Instagram'ımızı takip ediyor musunuz? YouTube'daki videolarımızı izliyor musunuz? Ethem Başkanımız gerçekten büyük çabalar sarf ederek bu videoları hazırlıyor. Bu videolar hakkında da birkaç yorum alabilir miyiz sizden?
Tabii ki e, gruptaki YouTube'da e, paylaşılan videolar gerçekten başarılı ve faydalı buluyorum. Ayrıca bilmediğimiz çok konudaki e, müdahaleleri oradan bakarak e, yapmaya çalışıyoruz. Arızaları, problemlerimizi oradan görerek çözmeye çalışıyoruz. E, mükemmel faydalı buluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
E, ismim Yavuz Selim Şengül. İstanbul'dan katılıyorum. E, ben de Captiva Kulüp'te yeniyim ama almadan önce e, kulübün YouTube sayfası ve e, Instagram sayfasını gördükten sonra bu aracı almaya karar verdim. E, verdiğiniz bilgiler, Ethem Başkan sağ olsun çok bilgiler verdi. E, almadan önce bir ön bilgimiz oldu. E, aldıktan sonra da e, Murat Usta'yla tanıştık Çeviker Otomotiv'le beraber. E, İstanbul'da çözemediğimiz arızayı burada tek bir seferde çözdüler. O açıdan da kendilerine teşekkür ediyorum yani.
Ben şunu söylemek istiyorum. İstanbul'dan geldiniz. İstanbul'dan İzmit'e şu anda buluşmaya geldiniz sanırım. Buluşma ortamı e, sizce nasıl? Burada e, nasıl karşılandık?
Son, son derece güzel bir ortam. E, buraya gelen her arkadaş e, zaten burada araçlarımızı seven insanlarız. Araçlarımızı sevdiğimizden böyle organizasyonlara katılmak istiyoruz. Güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen herkese ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Sizleri biraz tanıyabilir miyim?
Ee, Ben Ali Küçükaracı. İstanbul'dan, Üsküdar'dan geliyorum. Ee, Bu ikinci katılımım.
E, iki bin on ikiden beri de keyifli aracımı kullanıyorum.
Sayfamız bilindiği üzere resmiyeti tescillenmiş, isim telif hakkı alınmış Ethem Başkanımız tarafından. E, Türkiye'de tek resmi bir sayfa. Sponsorlarımız bu yüzden bizim için e, resmi sponsorlarımız sayfamızın garantisi altında. Sponsorlarımız hakkında neler düşünüyorsunuz? Birkaç kelime alabilir miyiz sponsorlarımız hakkında sizden?
Ben e, Yakup Bey'le e, burada şahsen tanıştım ama daha önceden telefonla e, İstanbul'a birçok kere parça istedim. E, verdiğim günün ertesi günü aldım. O konuda gayet memnunum. E, Murat Bey'le de burada e, birkaç arabamda e, rutin bakımları yaptırdım. Yani e, sponsorlarımız sayfa olarak gerçekten çok faydalı. E, bakımlı araç olursa da bu araçlarda kimse sorun yaşamaz diye düşünüyorum ben. Ki e, bütün arkadaşlar da herhalde aynı fikirdedirler. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben misafir olarak geldim. Arkadaş devam etsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Erol Akkır, Karamürsel'den katılıyorum. İlk defa katıldım ben. Murat Bey'le tanışıyoruz. Murat Çeviker'le. Arabamı zaten sorunsuz ona veriyorum. Sorunsuz şekilde alıyorum. Çok memnunuz. Çok güzel. Hiçbir sorun yok.
Sayfamız e, resmiyetini kazanmış res, e, bir sayfa. Murat Bey'e geliyorsunuz. Murat Bey'in size karşı geldiğinde müşteri memnuniyetinden, sizi karşılamasından, aracınızı en son teslim aldığınız ana kadar nasıldır? Sponsorlarımız hakkında birkaç yorum yine ben sizden müşteri memnuniyeti açısından birkaç kelime alabilir miyim?
Tabii şimdi Murat Bey'e geldiğim zaman ilk önce servise gelmiş gibi hissetmiyoruz. Biz kendi arkadaşımıza bırakmış gibi veya kendi evimize gelmiş gibi hissediyoruz. Çayımız, kahvemiz, şeyimiz, arabamız alınıyor, bakılıyor, test ediliyor. Çok güzel şekilde veriliyor. Hiçbir sorun yok. Gayet memnunuz. Zaten dostumuz kendisi, arkadaşımız. Yani sürekli telefonla da görüşüyoruz. Bir şey olduğu zaman telefonla bizi bilgilendiriyor. Sağ olsun yani hiçbir sorunumuz yok.
Peki Facebook sayfamıza üyesiniz. Facebook sayfamızdaki arkadaşlarımızın paylaşımları, değerli yine işe yarayan videolar var. Bu sayfa hakkında neler söyleyebilirsiniz? Facebook Ethem Başkanımızın çok büyük çabaları var tabii. Bu aile çok büyük bir aile. Büyük zamanlar harcanarak oluşturulmuş bir aile. Facebook sayfamızda birkaç kelime yorum alabilir miyiz?
Şimdi ben normal şartlarda hiç arabadan anlayan birisi değilim. Ama o sayfayı okumaya başladığımdan beri arabanın bütün arızalarını, bütün problemli arabaların neden problem olduğunu, çözümlerin ne olduğunu hepsini öğreniyorum. O yüzden çok çok faydalı, mükemmel bir sayfa. Çok ahlaklı ve terbiyeli aynı zamanda. Hiç kötü yorumlar yok, şey yok. Zaten engelleniyor. O yüzden çok seviyoruz. Çok güzel.
Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum böyle bir organizasyona yaptığınız için. Herkese çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Burada e, küçük bir ufaklığımızla, Captiva sever bir ufaklığımızla beraberiz.
Evet, ilk kez geliyorum.
E, sizi sizi biraz tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyoruz? E, sayfamız hakkında.
Adım Selçuk. Adım Selçuk. Ee, burada İzmit'te ikamet ediyorum. Buradan geldik. Aracımızı yeni aldık. Ee, aşağı yukarı bir üç aydır falan kullanıyoruz. Şöyle söyleyeyim, bundan önce bir sürü daha aracımız oldu ama <laughs> bugüne kadar arabaya binmiyormuşuz gibi bir şey diyebiliriz. Hani konforundan tutun da kalitesine kadar her şeyi gerçekten kendini hissettiren, özellikle uzun yol yapan insanlar için çok ideal, konforlu, kullanılabilecek bir araç. Sadece tek sıkıntımız bildiğiniz üzere günümüz şartlarından dolayı yakıt ama şunu da söyleyebilirim. Sınıfının en iyi araçlarından, en az yakan araçlarından bir tanesi olduğu gerçek. Yani almak isteyenler için hiç düşünülmeyecek bir araç aslında ama yani şey anlamında düşünmeden alınabilecek bir araç. Dediğim gibi bugüne kadar gerçekten arabaya binmemişiz diyebilirim yani. Bir özellikle bindiğim araçlar açısından baktığımız zaman.
Facebook sayfamıza yeni mi üye oldunuz?
Facebook sayfanıza aşağıya aldıktan sonra şöyle söyleyeyim, Haziran ayı itibariyle üye oldum. Oradan zaten takip ediyordum. Diğer buluşmalar olsun hepsini falan takip ettim. Daha önceki buluşmaları, videolarını falan seyrettim. Sayfa sayesinde de birçok şeye de hakim oldum. En azından bir sıkıntı ya da bir şey olduğu zaman direkt açıp oradan ne yapabileceğimi, nasıl yol izleyebileceğimi oradan gördüm ve birçok şeyimi de o şekilde halletme şansım oldu. O yüzden sayfa gerçekten çok iyi ve de amacına uygun hareket eden bir sayfa gördüğüm kadarıyla. Çünkü diğer kullandığım araçların sayfalarına da takip ediyordum ama bu şekilde birbirine yardımcı olan, bu şekilde birbirine destek olmaya çalışan, özellikle hem sponsorlar açısından olsun hem de başkan ve diğer siz yöneticiler adına olsun, bu kadar yardımcı ve destek olan bir sayfa görmedim açıkçası. Ee, burada olmaktan gerçekten mutluyuz. Geç geldim, işimiz gücümüz vardı, anca yetişip gelebildik ama iyi ki de gelmişiz yani.
Ayağınıza sağlık diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizler de hoş geldiniz ilimize.
Sağ olun.
İnşallah seneye tekrar buluşmak dileğiyle. <laughs>
İnşallah. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, ben Sakarya'nın Sapanca ilçesinden katılıyorum. E, geçen sene sağlık sorunları sebebiyle katılamamıştık. Bu sene nasip oldu katılmak. İsim Yusuf Ziya Özyavuz. E, kendimi tekrar tanıtayım. Burada olmaktan gerçekten mutluyum. Niye mutluyuz? Gerçekten güzel bir ortam. Yani başta başkanımız olmak üzere Ethem Bey sağ olsun böyle bir ortam bize hazırladığı için kendisine gerçekten çok teşekkür ederiz. Aracımı ben geçen sene almak nasip oldu. Bu sene ilk defa katılım sağlıyoruz. Gerek YouTube sayfamız, gerek Facebook'taki sayfamız, gerek Instagram'daki sayfamız olmak üzere aracımla ilgili bilmediğim birçok özelliği sayfalardan Ethem Bey sayesinde ve diğer arkadaşlar sayesinde öğrenmiş olduk.
Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, biz Sapanca'dan geliyorum ben. Ee, Murat Bey'e geliyoruz. Çeviker Otomotiv'e. Kendisi gerçekten çok iyi bir insan. Ekip arkadaşları da çok iyi bir insan. Bazen düşünüyorum arabayı satma acaba diyorum ama gerçekten şu ekip, şu ortam yüzünden vazgeçiyorum. Yani başka bir yerde bu ortamı bulabileceğimi hiç zannetmiyorum. Daha önce farklı araçlara sahip olduk.
Doğru söylüyorsun.
Böyle bir ortama ulaşamadık.
Doğru.
O yüzden yani güzel bir ortama sahibiz. Bunları bize sağlayan herkesten teşekkür ediyorum. Araçla alakalı birkaç söylemek istediğim bir şey var. Herkesin kafasında bir algı oluşmuş. İşte çok yakıyordu, işte parçası bulunmuyordu. Hayır arkadaşım, böyle bir şey yok. Bu araç geçen sene depoyu doldurduğum zaman kaç kilometre yol yapıyordu? altı yüz kilometre. Doğru mu?
Doğru.
Bu sene de aynı altı yüz kilometre yol yapıyor. Araç fazla yakmıyor. Yükselen bir mazot fiyatı var. Aşırı derecede yükselen bir mazot fiyatı var. Parça konusunda. Aracımı getirdiğim zaman bütün parçalarına sahibiz. Hiç bu, bu zamana kadar bu parçayı bulamadık diye bir soruna karşılaşmadım. Yani almak isteyen arkadaşlar, yani bu konuda öyle bir tereddüte kalmasınlar. Ben çok memnunum aracımdan. Diğer arkadaşların da memnun olduğuna eminim. Bu.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sa- sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Hoş geldiniz tekrar.
Tekrardan teşekkür ederim. Mutluluklar herkese, teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Nereden katılıyoruz?
Tabii ki.
İsminiz, soy isminiz?
Ben Kastamonu'dan geliyorum. İsmim Cemal Külcü. Bu sene ilk defa katılıyorum. Daha öncekilere istedim ama katılamadım. Bu sene nasip oldu, geldim. Çok memnunum. Ethem Başkanımız sağ olsun bizi bir araya topladı. Yani bu şekilde etkinlikler yapıyor. Çok güzel. Aracımdan memnunum. Ben her iki modelini de kullandım. Şimdi iki bin on üç modelini kullanıyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani ben arabayı kullanması çok hoşuma gidiyor. Onun için memnunum. Böyle bir organizasyonun yapılması da yani bizler açısından çok iyi. Çünkü e, Facebook sayfasında bile yani her şeyi görebiliyoruz. Arabanın tanımadığımız özelliklerini oradan inceleyip bakabiliyoruz. Böylece yapabiliyoruz yani. Çok memnunuz biz.
Ayağınıza sa- sağlık. Tekrar hoş geldiniz diliyorum ben sizlere.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sizi geçen seneden de hatırlıyoruz sanırım. Ee, geçen seneki buluşmamızdan.
Evet.
Sizi yine kısaca bir tanıyabilir miyiz?
E, adım Eftal, Kocaeli Gebze'den geldim. Bu üçüncü buluşmaya katılışım. Gayet memnunum. Yani bu kadar.
Sponsorumuz Çeviker Oto'ya geliyor musunuz? Çeviker Oto'yu nasıl buluyorsunuz sayfamızda?
E, gayet iyi buluyorum. Hani geldim, aracımı yaptırdım. Ağır bakımların olsun. Bayağı bir araçta sıkıntı vardı. E, gayet yardımcı oldular.
Ee, yani gerçekten işten iyi anlıyor Murat Bey. Yani gayet iyi.
Sayfamızın Facebook sayfamızı, YouTube ve Instagram sayfalarımızı takip ediyor musunuz? YouTube'daki Ethem Başkanımızın çektiği, büyük emekler sarf ettiği videolar var. Bu videoları izliyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz? Bu videolar hakkında birkaç yorum alabilir miyiz sizden?
Ee, tabii e, bütün sosyal medya pro- platformlarına takip ediyorum sizi. Ayrıca YouTube'dan da bütün videoları izledim. Mesela aynalarda olsun birkaç yerde bayağı bana yardımcı oldu videolar. Gayet iyi videolar yani e, yardımcı oluyor araca bir işlem yaparken. Yani Ethem Bey de gerçekten bu işte iyi yani. Araç üzerinde.
Çok te- çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sa- sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Tekrardan hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz diliyorum ben sizlere.
Merhabalar, hoş bulduk. Ben Mustafa, İstanbul'dan katılıyorum. Ee, grubumuzu çok seviyorum. Aracımdan da çok memnunum. Aracım e, Murat Ustam'da yapılıyor. Her şeyle ilgileniyor, çok sağ olsun. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şimdiye kadar.
Facebook sayfamız hakkında, YouTube sayfamız hakkındaki videolar hakkında neler düşünüyorsunuz? Kısaca bir bilgi alabilir miyim sizden, düşüncelerinizi?
Ee, gerek Facebook gerek YouTube olarak videolarınızı hep takip ediyorum. Aynı zamanda aboneyim zaten e, gruplarımıza. Ben bu videoları hep faydalı buluyorum. Hem kendim için hem aynı şekilde araç sahibi arkadaşlarımız ve abilerimiz, büyüklerimiz için. Bunlar için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi kısaca biraz tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ben İsmail Çelik, Sakarya Akyazı'dan geldim. Ee, C yüz kasa e, Captiva kullanıyoruz. Memnunuz. Allah'ıma şükürler olsun.
Ne kadar zamandır Captiva kullanıcısınız?
beş senedir Captiva kullanıcısıyız.
beş yıldır, bayağı uzun bir süredir Captiva kullanıyorsunuz.
Evet. Evet.
Aracınız hakkında e, herhangi bir sorunlar yaşadınız mı bugüne kadar?
E, katalizör hariç hiçbir sorun yaşamadım. O da daha sonraki zamanlarda düzeldi. Partikül dahi herhangi hiçbir sıkıntımız şükür Allah'a yok.
Partikül ışığınız yandı sanırım.
Tabii ki yandı. Ondan sonra e, bir takım şeyler yapıldı.
Peki sayfamızda e, partikül e, sorun yaşayan arkadaşlarımız var. Orada yorumlar yapılıp öneriler verilebiliyor.
Evet, evet.
Bunlardan birisi bilindiği üzere aracımızı yüksek devirlerde e, üç bin devir üzerinde bir on on beş kilometre sürmek gerekiyor. Bunlar hakkında bir bilgi alabildiniz mi? Yardımcı oldu mu bizim sayfamız?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii. Zaten Ethem Başkan'ın e, YouTube kanalını takip ettiğimizden dolayı orada görüyordum zaten. Başıma gelmem, gel, geldiği zaman aynı şekilde yani e, üç bin devri buldurduk açık yolda. Şükür Allah şu an başka hiçbir sıkıntımız yok.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ayağınıza sa- sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Size teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buluşmamıza katılan tüm dostlara çok teşekkür ederiz. Captiva Kulüp'te kalmaya devam edelim. Teşekkür ederiz.